Sebepsiz bir başıma, hatıralar beynimde dans ediyor. Günahlarım dizilip bir bir karşıma, sanki birer birer intikam alıyor. Yüreğimden zincire vurulmuşum, hatıralar bir halkayı her bir halkayı bağlıyor. Ben duygularımın esiri olmuşum, hatalar yalan duygularla başlıyor. Sen de benim hatalarımdan birisin. Sen en güzel, sen en büyük günahların bedelisin. Senin için harcanan zamana yazık. Sen en güzel duyguların katilisin. Sen de benim hatalarımdan birisin. Sen en büyük günahların bedelisin. Senin için harcanan zamana yazık. Aa, sen en güzel duyguların katilisin. Sen en güzel duyguların katilisin.